Merhaba arkadaşlar. Cümle çeşitleri iki videomuzda anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler konularını işleyeceğiz. Daha önceki videomuzda yüklemine göre cümleler ve öge dizilişine göre cümleler konularını öğrenmiştik. Anlamlarına göre cümleler. Anlamlarına göre cümleleri arkadaşlar dört başlık altında inceliyoruz. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi olmak üzere. Birinci başlığım olumlu cümle. Cümledeki işin, hareketin, oluşun, durumun, kısacası yargının gerçekleştiğini, yapıldığını anlatan cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. Düşündüklerini olduğu gibi söyleyebilmelisin. İçinde dikkat ettiysek arkadaşlar, olumlu cümlenin içinde mema, yok, değil, mezmaz gibi arkadaşlar olumsuzluk içeren sözcük ya da ekler yoktur. Örneğimiz bu sebeple yüklemin anlamına göre olumlu cümle, yüklemin yerine göre kurallı cümle, yüklemin türüne göre de fiil cümlesi olarak değerlendirilir. Gözleri kalabalığın içindeki çocuğa takıldı cümlesinde herhangi bir olumsuz ifade yer almamakta. Yüklemin anlamına göre olumlu cümle, yüklemin yerine göre kurallı cümle, yüklemin türüne göre de fiil cümlesi olarak değerlendirilir arkadaşlar. Olumlu cümle konusunda dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var arkadaşlar. Bazı cümleler başlangıçta bakıldığında olumsuz gibi gözükseler de biraz dikkatli okunduğu zaman aslında o cümlelerin olumlu cümle olduğu görülecektir. Özellikle de yüklem ve yüklemden önce gelen iki sözcük olumsuz bir ifade ise işte o cümle olumludur arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Buraya ara sıra uğramıyor değil, aslında uğruyor demek istemiş. Cümlede anlatılmak istenen buraya ara sıra uğruyordur. Bu sınıfı sevmiyor değilim. Seviyorum anlamı var arkadaşlar. Aslında anlatılmak istenen cümlede ben bu sınıfı seviyorumdur. Çocukların okumasını istemiyor değil, istiyor anlamı var. Ceza çarptıranlar suçsuz değiller, aslında suçluydular anlamı var. O adamın anlattıklarına inanmaz olur muyum? İnanıyorum anlamı var ve bu cümleler olumlu cümle olarak değerlendirilir arkadaşlar. İkinci başlığım olumsuz cümle. Cümledeki işin, hareketin, oluşun, durumun, kısacası yargının gerçekleşmediğini, yapılmadığını anlatan cümlelerdir. Cümlenin içinde mema, yok, değil, mezmaz ekleri veya sözcükleri yer alır arkadaşlar. Örneklerimize bakalım.
O kadar değişmiş ki onu tanıyamadım. Dikkat ettiysek yüklemim içinde tanıyamadım yüklemin içinde M M A olumsuzluk bildiren bir ifade vardır. Yüklemin anlamına göre olumsuz bir cümledir. Yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Yüklemin türüne göre de fiil cümlesidir arkadaşlar. Bankada beş kuruş bile paramız yoktu. Dikkat ettiysek yoktu benim yüklemim ve olumsuzluk içeren yok sözcüğü var. Yüklemin anlamına göre olumsuz cümle, yüklemin yerine göre kurallı cümle, yüklemin türüne göre de isim cümlesi olarak değerlendirilir örneğim arkadaşlar. Olumsuz cümle konusunda dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var arkadaşlar. bir. O cümle fiil cümlesi ise yüklemine M M A olumsuzluk ekleri getirilir. Örneğimize bakıyoruz. Bugün bize gelmedi. M arkadaşlar burada fiil cümlesini olumsuz yapmış. iki. Cümle isim cümlesi ise yüklemine ya sız, siz ekleri ya da değil ve yok sözcükleri getirilir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Şu an okuduğum roman pek güzel değil. Değil sözcüğüyle olumsuz yapılmış cümle. Artık babamın hiçbir sorunu yoktu. Yok sözcüğüyle yine aynı şekilde olumsuz yapmış. Bana yaptıklarından sonra seni affetmem imkansız. Yine bakın sız eki getirilerek olumsuz bir cümle elde edilmiş arkadaşlar. üç. Bazı cümleler başlangıçta bakıldığında olumlu gibi gözükseler de biraz dikkatli okunduğu zaman aslında o cümlelerin olumsuz cümle olduğu görülecektir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. İnsan dostuyla böyle mi konuşur? Aslında insan dostuyla böyle konuşmaz anlamım var. Ne kendisi arıyor ne bize aratıyor. Ne ne bağlaçları sayesinde olumsuzluk yapılmış. Ama aslında hem kendisi aramıyor hem de bize aratmıyor anlamı var. Yine olumsuzluğum var burada. Ne şiş yansın ne kebap. Kebap da yanmasın, şiş de yanmasın anlamı var ve olumsuz bir cümle. Sanki eve gidip de çalışacaksın, eve gidip çalışmayacaksın anlamı var. Ve bunlar arkadaşlar içerisinde olumsuz ifadeler olmadığı halde anlam bakımından olumsuz cümle olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. Üçüncü başlığım soru cümlesi. Bir yargıyı soru biçiminde ortaya koyan cümlelerdir. İçinde soru anlamı bulunan, bir konuda bilgi edinmek, şüpheleri gidermek ve düşünceleri onaylatmak için kurulan cümlelere soru cümlesi deniyor. Önemli bir notum var arkadaşlar. Bir cümledeki soru sözcüğü illaki o cümleye soru anlamı kazandırmıyor. Bu nedenle cümleyi düzgün bir şekilde okumamız gerekiyor. Örneklerimizi inceleyelim şimdi. Niçin kitap okumuyorsun? Bakın bu bir soru cümlesidir. Çünkü karşı taraftan arkadaşlar bir cevap beklentisi vardır. Niçin kitap okumadığını kendi de bilmiyor. Burada cevap alınması için kullanılmış bir cümle değil. Böylelikle soru cümlesi olmuyor arkadaşlar. Soruyu nasıl çözdüğümü hatırlamıyorum. Bu da bir soru cümlesi değildir. Yine cevap alamıyoruz. Dünkü olanları anlatacak mısın derken Cevap alınmak için sorulmuş bir sorudur ve böylelikle soru cümlesidir arkadaşlar. Önemli bir uyarım var arkadaşlar. Mımi soru eki genelde benim cümlelerimde soru anlamı katıyor ama bu ekle kurulan soru cümleleri soru anlamının dışında da bazen anlamlar bildirebiliyor. Örneklerimize bakalım. Biraz beni dinler misiniz? İstekte ricada bulunmuş cümlemde. Bunları ben mi söylemişim? Kabul etmeme itiraz anlamı taşıyor cümlem arkadaşlar. Dördüncü başlığım ünlem cümlesi. Şaşma, sevinç, kızgınlık, uyarma, acıma, coşku, utanma, pişmanlık, korku, seslenme, onaylama gibi tepkilerimizi anlatmaya yarayan cümlelerdir arkadaşlar ünlem cümleleri. Örneklerimize bakalım. Öf, hava ne kadar sıcak. Dikkat ettiysek arkadaşlar öf kelimesi burada bir ünlem anlamı katmış. Ne hoş bir manzara. Burada da bir beğeni söz konusu arkadaşlar. Bu da yine ünlem cümlesi olarak değerlendiriliyor. Aa, bu ne güzel bir tesadüf. Buradaki de A yine şaşırma anlamı kattığı için bir ünlem cümlesi olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. dört. Yapılarına göre cümleler. Yapılarına göre cümleler başlığımızı basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere dört alt başlıkta inceliyoruz arkadaşlar. Bu başlıklara geçmeden önce temel cümle ve yan cümlecik ne demek bunları öğrenmeliyiz. Temel cümle birleşik cümlelerde asıl yargıyı bildiren, yardımcı yargıları sonuca bağlayan cümleler oluyor arkadaşlar. Daha öz bir ifadeyle temel cümle aslında yüklemdir. Örneğimize bakalım. Sokakta kartop oynadık cümlesinde oynadık yüklemi temel cümlemizdir. Ümit fakirin ekmeğidir cümlesinde fakirin ekmeği yüklemi benim temel cümlemdir aslında arkadaşlar. Yan cümlecik nedir? Bir de ona bakalım. Tam bir yargı bildirmeyen, fiilimsilerle ya da çekimli bir fiille kurulan, temel cümlenin ögesi olarak görev yapan söz ya da söz öbeklerine yan cümlecik deniyor arkadaşlar. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Örneğimizde yan cümlemiz minareyi çalan yani öznemiz. Kılıfını hazırlar, hazırlar burada arkadaşlar. Temel yani benim yüklemim arkadaşlar. Temel cümlem oluyor. Hava soğursa paltonu giy. Burada hava soğursa yan cümleciğim. Paltonu giydeki de giy temel cümlem oluyor arkadaşlar. Basit cümle yani diğer adıyla tek yüklemli cümle arkadaşlar. Tek bir duyguyu, düşünceyi, isteği, durumu, işi, hareketi yani tek bir yargıyı anlatan cümlelerdir.
Örneklerimize bakalım. Adamlar ellerindeki paketleri içeri götürdüler. Yüklemin yapısına göre tek yüklemli olduğu için basit cümle oluyor. Götürdülerden başka herhangi bir fiilimsi içeren veya yargı bildiren bir sözcük olmadığı için basit cümle oluyor arkadaşlar. Yüklemin anlamına göre de olumlu cümle oluyor. Yüklemin yerine göre kurallı cümle, yüklemin türüne göre de fiil cümlesi olarak değerlendiriliyor arkadaşlar örneğin. Bu zor soruyu tek başıma çözdüm. Çözdüm yüklem. Yüklem haricinde arkadaşlar herhangi bir yargı bildiren fiil ya da fiilimsi cümle içinde bulunmuyor. Bu yüzden de basit cümle olarak değerlendiriyor yapısına göre. Yüklemin anlamına göre olumlu, yüklemin yerine göre kurallı, yüklemin türüne göre de fiil cümlesi olarak değerlendiriliyor arkadaşlar cümle. Birleşik cümle. Birden fazla duyguyu, düşünceyi, isteği, durumu, işi, hareketi yani birden fazla yargıyı anlatan cümlelerdir. Bu cümlelerimizde arkadaşlar yüklem haricinde başka bir yargı da bulunur ve bunlar birleşik cümle olarak değerlendirilir. Örneklerimize bakalım. Televizyonu açtı. Yavaş yavaş kimseye fark ettirmeden. Burada açtı benim yüklemim, yargı bildiren bir sözcüğüm. Aynı zamanda arkadaşlar fark ettirmeden e, fiilimsim de var. Ve bu cümle birleşik cümle olarak yapısına göre değerlendiriliyor arkadaşlar. Yüklemin anlamına göre olumlu cümle, yüklemin yerine göre devrik cümle, yüklemin türüne göre de fiil cümlesi olarak değerlendiriyorum arkadaşlar örneğimi. Diğer bir örneğime bakıyorum. Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesi sıcaklıkları azaltacakmış. Dikkat ettiysek azaltacakmış benim yüklemim. Gelen de benim sıfat fiilim. Ve böyle olduğu için arkadaşlar iki tane yargı bildiren sözcük var cümlemde ve cümlem yapısına göre birleşik cümle olarak değerlendiriliyor. Yüklemin anlamına göre olumlu cümle, yüklemin yerine göre kurallı cümle, yüklemin türüne göre de fiil cümlesi olarak değerlendirilir arkadaşlar. Benim örneğim. Birleşik cümlelerim birkaç alt başlık altında inceliyor. Bunlardan birincisi girişik birleşik cümle, diğer adıyla fiilimsi bulunan cümle. Yan cümlesi fiilimsilerle kurulan cümlelere girişik birleşik cümle deniyor arkadaşlar. Fiilimsinin yer aldığı bölüm yan cümle, cüm, yüklemin içinde bulunduğu yerde arkadaşlar temel cümle olarak değerlendiriliyor. Şunu da unutmuyoruz. Bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümle vardır arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Çalışan her zaman kazanır. Burada çalışan benim yan cümlem. Her zaman kazanır da yüklemin bulunduğu kısımda temel cümlem arkadaşlar. Kitap okumak bizi cahillikten kurtarır. Kitap okumak burada isim fiilim arkadaşlar. Yan cümleciğimi oluşturmuş. Bizi cahillikten kurtarır. Kurtarır da burada yüklemin bulunduğu kısımda arkadaşlar temel cümlem.
Ödevini yapınca dışarı çıkabilirsin. Burada ödevini yapınca yan cümleciğim arkadaşlar. Dışarı çıkabilirsin de temel cümlem arkadaşlar. iki. Şartlı birleşik cümle. Birleşik cümlelerde yan cümlecik temel cümleye şart anlamı katarak bağlanmışsa bu tür cümlelere şartlı birleşik cümle deniyor arkadaşlar. Şartlı birleşik cümlelerde yan cümlecik sadece S S A ekiyle oluşturuluyor. Örneklerimize bakalım. Çok parası varsa yoksullara yardım etsin. Yardım etsin burada yüklemim ve temel cümlemi oluşturmuş. Çok parası varsa, varsa sözcüğü de S S A şart ekini alarak arkadaşlar yan cümleciğimi oluşturmuş. Ses duyarsan bana haber ver. Haber ver temel cümlemi oluşturmuş. Ses duyarsan da yan cümleciğimi oluşturmuş. Yarın bize uğrarsa gideriz. Gideriz temel cümlem, yani benim aynı zamanda yüklemin bulunduğu kısmım. Yarın bize uğrarsa S S A ekiyle oluşturmuş kısımda yan cümlecik olarak değerlendirilmiş. Yine bu cümlelerimin üçü de birleşik cümle olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. dört kili birleşik cümle, diğer adıyla ilgi cümlesi. Kili birleşik cümle iki tane yargısı olan, yargıları birbirine ki bağlacıyla bağlanan cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. Beni dinle ki söylediklerimi anlayasın. Beni dinle ki, burada dinlemek birinci yargım, anlayasın diğer yargım. Anladım ki onunla anlaşmak çok zor. Anladım birinci yargım. Diğer tarafta da arkadaşlar zor ikinci yargım, yani yüklemim. Biliyorum ki sizi hiç unutmayacaklar, unutmayacaklar ve biliyorum ayrı ayrı iki yargım. Bu cümleler ki ile arkadaşlar birleşik cümle oluşturmuş. Diğer birleşik cümle türüm iç içe birleşik cümle, yani cümle içinde cümle. Bunlara alıntı cümleleri de diyoruz, alıntı yapılan cümleler de diyoruz. Bir temel cümle ile onun içinde kullanılan bir yardımcı cümleden oluşan cümlelere deniyor arkadaşlar. İç içe birleşik cümlelerde yardımcı cümlede bağımsız bir cümledir. Bu cümleler tırnak içerisinde ifade edilebildiği gibi sonuna virgül konularak da yazılabilir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Rehber beni takip edin diye seslendi. Yan cümleciğim burada tırnak içinde yazılmış olan alıntı yapılmış kısımdır arkadaşlar. Gelirken meyve almayı unutma demiştim. Yan cümleciğim burada arkadaşlar tırnak içinde değil de virgülle gösterilerek yazılmış arkadaşlar. Yapısına göre cümleler konumun üçüncü başlığı sıralı cümle. Diğer adıyla birden çok yüklemli cümle. Basit ya da birleşik yapılı birden fazla cümlenin birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanması sonucu oluşturulan cümlelere sıralı cümle deniyor arkadaşlar. Sıralı cümlelerde en az iki yüklem vardır arkadaşlar. Bu benim şartım.
Dedem yatağa hemen yattı, derin bir uykuya daldı. Dikkat ettiysek iki tane cümle virgülle birbirine bağlanmış. Bilgisayarı açtı, canı sıkılınca tekrar kapattı. Yine iki tane cümle birbirine virgül yardımıyla bağlanmış arkadaşlar. Önemli bir uyarım var arkadaşlar. Sıralı cümleler en az iki cümleden oluşacak ve aralarına virgül veya noktalı virgül gelmelidir arkadaşlar. Virgül cümlelerin değil de kelimelerin arasında yer almışsa sıralı cümle olmaz. Bu çok önemli. Örneklerimize bakalım. İnatçı adama dil döküyor, sürekli yalvarıyordu. Bu bir sıralı cümledir. Çünkü iki tane cümlenin arasına virgül gelmiştir. Kırtasiyeden silgi, kalem ve defter aldı. Bu arkadaşlar sıralı bir cümle değildir. Çünkü virgül iki cümlenin değil iki kelimenin arasında yer almıştır. Bu basit bir cümledir. Bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle olmak üzere de yine iki çeşit sıralı cümle çeşidimiz var. Bağımlı sıralı cümlelerde cümlelerin özneleri, nesneleri veya tümleçleri ortak olabilir. Örneğimize bakalım. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Arkadaşlar burada Mart kapıdan baktırır, Mart kazma kürek yaktırır derken öznem ortak olmuş ve bağımlı bir sıralı cümledir. Bağımsız sıralı cümle, bağımsız sıralı cümlelerde cümleler birbirine yalnızca anlam yönüyle bağlıdır. Ortak öge yoktur. Trafik polisi her gün ceza yazar. İnsanlar yine de hata yapar. Dikkat ettiysek ayrı ayrı yüklemler, ayrı ayrı özneler ve ayrı ayrı diğer ögeler olarak parçalara ayırmıştır. Herhangi bir bağımlılık söz konusu değildir arkadaşlar. Son başlığımız arkadaşlar bağlı cümle. Diğer ismiyle bağlacı olan cümle. Aralarında anlam ilgisi bulunan basit veya birleşik cümlelerin bağlaçlarla birbirine bağlanması oluşan cümlelere bağlı cümle deniyor. Bağlı cümleler ama, fakat, yalnız, ve, veya, ne, ne, hem, hem gibi bağlaçlarla oluşturuluyor arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Bugün hava çok soğuk ama biz dışarı çıkmak zorundayız. Burada dikkat ettiysek arkadaşlar amayla bağlanmış olan iki yüklem var. Soğuk ve zorundayız. Yeni aldığı takım elbiseyi giydi. Burada giydi birinci yüklemi ve bağlacımla aynanın karşısına geçerek kendine baktı cümlesi bağlanmış. İki tane yüklemin birbirine bağlanmış arkadaşlar. İstediğinizi yerine getiremeyeceğim çünkü işten ayrılıyorum. Getiremeyeceğim yüklem yine burada işten ayrılıyorum da ayrılıyorum yine yüklem. İki tane yüklemi arkadaşlar yargıyı çünkü bağlacıyla birbirine bağlamışlar ve bu da bir bağlı cümle, yani içinde bağlacı olan cümle oluşturmuş arkadaşlar. Şuna dikkat etmeliyiz. İçinde her bağlaç olan cümle bağlı cümle değildir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bağlı cümle olabilmesi için iki yüklemin birbirine bağlaçla bağlanması gerekir. Bu dersimizde anlamına göre cümleler ve yapısına göre cümleleri işledik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.